Selamlar arkadaşlar. Game Pass oyun önerileri serimizi belki de en çok hak eden oyunlardan birinde beraberiz. Bugünkü konumuz hem müziğini duydunuz, hem gördüğünüz, hem de başlıkta da gördüğünüz gibi The Elder Scrolls 5 Skyrim. Evet arkadaşlar, bu oyun birçok platforma çıktı. Bununla beraber en sonunda geçtiğimiz zamanlarda Bethesda'nın birçok oyununun Game Pass'e gelmesiyle beraber başlatayım. Game Pass kütüphanesine de. Yani Skyrim'in zaten anlatmaya gerek bile olduğunu pek düşünmüyorum ama en azından Game Pass'te olduğunu bilmenizi istedim. Skyrim yine bilmeyenler olabilir ama tabi aramızda. Çok da eziklememize gerek yok. Skyrim aksiyon macera türünde açık dünyada keşif odaklı bir oyun. Keşif odaklıdan ziyade aksiyon türünün açık dünyanın en güzel harmanlanmış şekli diyebiliriz belki de. Oyun açık dünya oyunlarının çoğuna ilham olmuş bir oyun arkadaşlar. Zaten bundan önceki Oblivion, Morrowind gibi oyunlar da temelini atmıştı bu işin. Ama genelde bu açık dünya oyunlarının odak noktasından ziyade temelini Skyrim atmıştır. Atası Skyrim'dir. Yani çoğu oyunda Skyrim olmaya çalışıyordur. Çünkü Skyrim 10 senedir oynadığımız, hala da bitmek bilmeyen. Mesela Pinti Panda'ya bakabilirsiniz. Pinti Panda adam yıllardır oynuyor, hala devam ediyor. Yani her pazar klasiği diye yeni video yüklüyor abi. Buna abi. Panda abi diyeyim de. Pinti Panda abi de biraz garip oldu. Neyse. Düşünün, o bile yıllardır oynuyor, o da bitiremedi. O yüzden ben de çok bitirmeye çalışmadığım bir oyun. Genelde şimdiki hesaptan gösterecektim ama dedim ki en azından Game Pass'te tekrardan bir başlayayım. Başlangıçtan bir saat ilerideyim. Çok da başlardan başlamayayım dedim. En azından envanterim böyle boş olsun. Oyunun ileri seviyelerinde görmeyin de oyunu baştan başlattım. En baştan başladım. Buradan devam edeceğim. Ben de dedim ki devam etmişken bir videosunu çekeyim. İnsanlar görsün, bilsin. Skyrim'in de Game Pass kütüphanesine eklemesini. Skyrim arkadaşlar şu alayım. Geçtiğimiz yıllarda bir 4 sene içerisinde ufak çaplı bir grafik güncellemesi geldi. Yeni bir mod gibi. Ama hani içine entegre oyunu. Tabi aşırı da geliştirmedi grafikleri. Sadece dediğim gibi ufak düzeltmeler, bazı hata gidermeleri ve ışıklandırma değişikliğine gittiler. Hani yine aşırı da kötü gözükmüyor. Sonuç olarak 2000 görüntü şöyle bakabilirsin. Tabi uzak mesafeler yine mesela biraz boş gözüküyor ama aşırı kötü gözüken bir oyun değil bence. Sırf yani bu oyunu zaten grafiği için oynanan olduğunu düşünmüyorum. Zaten grafiği için zamanda da oynadığımızı düşünüyorum. Zamanda hangi oyunu o kadar grafiği için? Tabi zamanına göre yine iyi grafikleri de. Bence bu oyunun asıl şeyi kopamamanız. Yani oyundan çıkamıyorsunuz. Öyle içine alıyor ki çıkamıyorsunuz yani. O kadar güzel bir oyun. Bir yandan şöyle yürüyelim.
Yani isterseniz bu arada 10 taneye yakın veya 10 tane de olabilir. Tam sayısını bilmiyorum. Farklı class var. Farklı class'tan ziyade farklı ırk var. Bu ırklar arasından da istediğiniz gibi büyücü, okçu, savaşçı, hem okçu hem savaşçı, yarı savaşçı, yarı büyücü. Bir sürü kombinasyon yapabiliyorsunuz. Bazı ırkların mesela bazı bir tane ırk vardı. Redguard mı diyeyim? Yanlış olmasın. Mesela büyüye karşı daha yatkın. Nordlar zaten savaşçı. Ben şu an Wood Elf'im. Pardon, ben şu an Wood Elf değilim. Bu başka hesap, özür dilerim. Ben şu an Nord'um galiba. Bakayım. Ben şu an Nord'um aynen. Hatırladım. Ben şu an Nord'um. Hiç savaşçı olarak oynamadığım için savaşçı olarak oynadım. Mesela elfler genelde okçuluk üzerine, gizlilik üzerine Wood Elf. Yani birçok kombinasyon yapabilirsiniz kendinize göre. Görevler de bir o kadar güzel. Bu adam ne?
You've got that. Need something?
Balbus.
I'm collecting.
Selam verelim.
You have in Skyrim right now.
Tamam kanka git. Neyse. Birçok kombinasyon yapabilirsiniz. Tekrardan dediğim gibi. 3 kere tekrar <laughs> falan ettim ama. Oyun yan görevleri olsun, ana hikayesi olsun arkadaşlar. Hem çok uzun hem hani dolu dolu bir içeriği var. Gayet mesela sırf loot odaklı bir oyun bile olsa oynanırmış. Yani o derece mesela hem çeşitliliği de var üzerine bu hikaye ve senaryonun üzerine. Senaryosu ne kadar iyidir, değildir tartışılır ama yani pek bilmeyen bir içeriği olduğu için arkadaşlar bence herkesin mutlaka oynaması gereken bir oyun. Özellikle mesela Game Pass kullanıyorsanız kesinlikle almalısınız. Kullanmıyorsanız da yani ben almanızı öneririm. Öyle bir oyun. Bu arada ben bu oyunu da anlat anlat bitiremem arkadaşlar. Çok da devam etmemize gerek yok bence. O yüzden çok da fazla lafı uzatmadan bu videoda kısa bir video olsun çünkü herkes Skyrim'i biliyor diye düşünüyorum. Eğer Game Pass kullanıyorsanız ve daha önceden Skyrim'i duyduysanız, hatta duymadıysanız da şu an duymuş oluyorsunuz hatta, veya daha önceden oynamış da olabilirsiniz. Bence tekrardan Game Pass'iniz varsa dönebilirsiniz. Ben mesela sırf Game Pass'im olduğu için bir daha baştan oynamaya başladım. Size de öneririm. Yani sonuç olarak Skyrim arkadaşlar belli bir kalitede olduğu aşikar. Sadece oyunun size şöyle bir third person oynuyorken biraz size yakın savaş garip gelebilir. Pek değmiyor ama vuruyor gibi oluyorsun. O konuda biraz Dark Souls mesela çok seven bir insan biraz garip gelebilir. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Mükemmel bir oyun. Herkese öneririm. Yakın bir zamanda da zaten ölmeden önce oynamanız gereken oyunlar serimize de video gelebilir. Size göre tabii. Belki de istemiyorsanız bunları da belirtebilirsiniz. Çok da lafı uzatmıyorum tekrardan söylediğim gibi. Aksiyon, macera türlü ve açık dünya atalarından olduğu için herkese öneririm. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz, bana destek olmak isterseniz kanala abone olup videoyu da beğenerek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Oyun hakkında yorumlarınızı da aşağıda videonun yorumlar kısmında bekliyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.